Sayın Başkanım merhaba tekrar. Nasılsınız? Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim.
Bir konu hakkında fikrinizi rica edecektim. Ee, son zamanlar biliyorsunuz sosyal medyada NATO toplantı zirvesindeki e, görüşmelerde bizim Sayın Cumhurbaşkanımızla Biden'ın görüşmesini e, farklı bir manaya getirip bir şeyler yapıp bir işte elini öpüyor gibisinden bir şeyler paylaştılar. Bu hak bu konu hakkındaki yorumunuzu bir bize paylaşırsanız yorumunuzu lütfen.
Ha, evet. Şimdi e, Dişa kardeşim mesele şu. Tabii e, herkese yazıklarına e, hayırlı günler diliyorum. Sevgiler, saygılar gönderiyorum. Şimdi kıymetli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, birileri e, tabii e, malum e, bir yerlere hani hoş ve sempatik gözükebilmek için, bir yerlerden çünkü nemalandıkları için haliyle tabii bu tip şeylere başvuracaklar. Onlar çok normal şeyler ama asıl buradaki edepsizlik meselesi şu. Yani sen Cumhurbaşkanını seversin, sevmezsin. O gün söylediğim gibi bazı hani videolarda çok konuştuk bunu. Malum sen de şahit oldun.
Evet, Amerika ile ilgili de çok.
Devlet meselelerinde özellikle hani milli meselelerimizde, ulusal meselelerimizde bunu hani bir siyasi mesele haline, iç mesele haline, hani bir çekişme haline getirmemek gerektiğini vurgulamıştık malum. Ne olursanız olun. Seversiniz, sevmezsiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz, hoşlanırsınız, hoşlanmazsınız. Çok önemli değil. Ama karşınızda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı var. Bu bizim devletimizi temsil eden bir e, zat-ı muhterem. Onun için şimdi e, bu kişiyle alakalı olarak malum Amerika e, ile tabii yeni seçilen e, Biden, Birleşik Devletler Başkanı, hani biliyorsunuz aday adaylığı döneminde, adaylığı değil aslında o sözler aday adaylığı döneminde konuştuğu sözlerdi bizim Cumhurbaşkanımızla alakalı olarak. İşte yani indirmemiz gerekiyor, el birliğiyle onu oradan yani e, muhakkak bir şeyler yapıp hani muhalefetle işbirliği içerisinde olup Türkiye'deki muhalefette çağrıda bulunuyor kendine göre. Yani aslında e, bunları tabii ters teper biz biliyorsun Türk milleti olarak bu yönde her zaman söyleriz. Asil bir milletizdir. Bu yönde kimsenin şüphesi olmasın. Dik duruşlu bir milletizdir. Öyle tehdit dilini hiç seven bir milletimiz yoktur. Bu milli duruşumuz bellidir her zaman. Ve burada yapılmak istenen tabii hadise şu. E, bu arada tabii Biden seçilince haliyle görüşme olmadı bu zamana kadar. Doğal olarak e, NATO zirvesine beklendi ve NATO zirvesinde ikili görüşme yapılacak. Bu önceden de yayınlandı haliyle.
E tabi e, orada aslında yani devletimizi ben onurlandıran, milletimizi gururlandıracak bir hadise oldu. Farkındaysanız. Şimdi her şey her şey ortada.
Evet.
Bunu milletimiz görüyor, dünya görüyor. Orada e, Sayın Biden içeriye giriyor ve Sayın Cumhurbaşkanımız otururken, orada otururken Sayın Biden oradan geliyor ve Sayın Cumhurbaşkanımıza saygı göstererek Cumhurbaşkanımızın oturduğu yere kadar Cumhurbaşkanımızın ayağına geliyor. Sayın Biden Cumhurbaşkanımızın ayağına gidiyor orada.
Evet, izledim videoyu.
Yani Sayın Biden yerine oturabilirdi, anlatabiliyor muyum? Tavır koymuş olsa veya benzer bir tavır içerisinde ayrıyeten olmuş olsa kendi yerine otururdu. Sonra hani zaten ikili görüşmeye kadar belki bir selamlaşma olduğu yerde merhaba da diyebilir veya demeyebilirdi, anlatabildim mi?
Evet.
Mesele bu. Ama Sayın Biden oraya kadar geldi, Cumhurbaşkanımızın yanına girdi ve kendisini böyle göstererek elinde bu şekilde hani son dönemlerdeki selamlaşma üslubuyla hani kalktı, selamını tam verirken Cumhurbaşkanımız da ayağa kalkarak nezaket göstererek bir Türk çocuğu olarak ve Türk milletini temsil eden Cumhur Reisi olarak da ayağa kalkarak elini o da ileri iterek hafiften boynu eğilerek böyle bir selam verdi. Be edepsiz, be haysiyetsiz ve onursuz, ahlaktan yoksun, şahsiyetsiz, gurursuz insan. Diyeceğim ki sen Yunan tohumu musun? Bu küçük kalır. Sen Ermeni tohumu musun diyeceğim. Samimi diyorum, o da küçük kalır. Bundan emin olun. Sen neysin veya siz kimsiniz diyeceğim. Siz ancak ve ancak bizim Kur'an'ımızda bize yasaklanan o yemediğimiz bir hani hayvanın eti var, anlatabiliyor muyum? Siz ancak ve ancak o hayvan olabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani değerli kardeşim, bu kadar haysiyet yoksun insan olabilir mi? Bu kadar şerefsiz, onursuz. Yani sen hangi kılıkta öyle bir e, fotoğrafı, affedersin, montajlar pozisyonunda yayınlıyorsun? Sen bize mi hakaret ediyorsun? Edepsiz, haysiyetsiz, onursuz insan. Biz asil bir milletiz. Şerefli, onurlu bir milletiz. Bizim geçmiş cumhurbaşkanlarımız da asil durmuştur. Bakın bir cumhur e, başbakanımızın resmini paylaşırlar. Farkında mısınız? E, Clinton zamanında Clinton böyle koltuğa geliyor. Kardeşim benim, o şöyle hafiften şey duruyor. Bizim sayın e, Nur'da yatsın Bülent Ecevit o kadar değerli, o kadar atik, o kadar ulusalcı adam gibi adamdır. Toprağı bol olsun. O da karşısında böyle hani geliyor, çok nazik insanlardır bunlar. Yani gerçekten eski genel başkanlara baktığında liderlere çok asil insanlardır. Yani biz bunları Allah'a şükür gördük ve yani görüşme, buluşma, e, sohbet etme fırsatlarını bulduk bir siyasetçi olarak da hamdolsun, tanıyorum da.
Ve kendisine hani böyle bir saygı duruşunda hani karşılıklı ikili ilişkide görüşme yapıyor. Sanki bizim e, başbakanımız o dönem o haysiyetsizler, o şerefsizler onu da yaptılar. Ve bu da bu da nasıl taraftı biliyor musun? Şimdi bu, bunları yapanların tam tersi. Onu yapanlar da AK Parti hani içerisindeki o A K P'liler, özellikle vurguladığımız o A K P'liler Tayyip Erdoğan ve etrafına hani Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı böyle biraz şey yapmak, yani yalakalık yapmak adına hani bak eskiden işte biz buyduk, bak şimdi böyle olduk. Sayın işte Cumhurbaşkanımızı övme adına, anlatabiliyor muyum? Onu daha yüceltme adına eskiyle karalama noktasında öyle bir an adam oraya geliyor böyle bir şeyini koyarken beraber hani bir resim yakalanıyor. Bu, bu tip şeyler çok küçük, anlık sal, saliseli kolaydır. Fotoğrafçılar bunu çok iyi bilir böyle. Ve onu orada yakalıyorlar Dilşah kardeşim ve bunu yıllarca yayınladılar. Hala da bazı edepsiz ve ahlaktan yoksun şerefsizler bunu yayınlarlar. Ya Ecevit gibi bir insan, bakın nurda yatsın, o kadar dik duruşlu bir lider, anlatabiliyor muyum? Dürüst, şahsiyetli, kişilikli. Ben söylerim hani bazen siyasetçiyi tanımlarken siyaset o kadar şerefli ve haysiyetli, onurlu insanların yapacağı bir meslek dalı olarak görürüm. Bir, onu çok mükemmel bir kurum olarak görürüm. Kurumsal bir yapının başında böyle haysiyetli insanların olması gerektiğini vurgularım. Defalarca bunu sen bilirsin, şahit olursun bu sözlerime. Onun için Ecevit öyle bir liderdi. Ecevit, yani ben solda siyaset yapmadım ama yani öyle dürüst liderlere bu memleketimizin ihtiyacı var.
Doğru.
Öyle şahsiyetli, kendi için bencillik yapmayan, egoistlik yapmayan bir liderdi ve Amerika'ya karşı tek duruş gösteren yürekli bir liderdi işte. Soydaşlarımızı, Kıbrıs'taki kardeşlerimizi, milli duruşumuzu o zaman Necmettin Erbakan'la hükümet ortağı olduğu dönemde liderliğini gösterip Allah'a şükür bütün silahlarımız, savunma sanayimiz Amerika'ya bağlı olmasına rağmen gitti orada, anlatabiliyor muyum? Tatile çıksın dedi Ayşe, Fatma, aynen orada gittik. O kardeşlerimizi öyle kurtardık hamdolsun. Onlara, onlara mükemmel bir vatan hediye etti.
Hamdolsun.
Şükürler olsun. Mehmetçiğimizle beraber fedakar. Şimdi e, Allah'ın rahmetine kavuşmuş tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum.
Amin.
Ya minnetle anıyorum. Gazilerimize de Rabbim sağlık, sıhhat ve uzun ömürler versin. Siz Ecevit'i ağzınıza alırken böyle alacaksınız. Ve o dönem ambargo uyguladı bize Amerika. Beş sene ambargo uyguladı. Ve şu an bakın bazı liderler, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu çok kullanır. Siyaseten aslında etikte bulmadığını ifade etmek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani işte e, C H P yokluk der, C H P işte kuyruk der. Anlatabiliyor muyum? C H P geldi mi işte e, Bütün şeyler hep böyle olumsuzlukları önüne sayar, anlatabiliyor muyum? Yani ama o aslında kuyruklara girdiğimiz dönem, o hani benzin bulamadığımızda yağ kuyruğuna, tüp kuyruğuna girdiğimizde aslında bir siyasetçi olarak onur duyduğum o kuyruklardır bunlar. Şeref duyduğumuz kuyruklardır. Ne kuyruğuydu onlar biliyor musunuz? Biz işte Amerika'nın ambargosunu yediğimizde dik duruşumuzun, kendi soydaşlarımıza, kendi kardeşlerimize sahip çıkmanın bedeliydi o. Allah aşkına o Türk milleti onu aslan gibi ödedi o bedeli. Onun için Türk milletini ağzınıza alırken ve Türk milletinin şu an Cumhurbaşkanı'nın ağzına, ağzına insanlar alırken dikkatli olacak, haysiyetli olacak. Kim olursa olsun, hangi siyasi görüşten olursak olalım, sevelim sevmeyelim, oy verelim vermeyelim. Yani anlatabiliyor muyum? Aynı siyasi şeyde e, yani politika yapmak zorunda da değiliz.
Ülkemize ve başındakilere sahip çıkacağız inşallah hep bir zaman.
Kesinlikle ve kesinlikle devletimizi temsil ediyor. O bir siyasi gücü sadece temsil etmiyor. Cumhurbaşkanı devleti temsil eden insandır. Bunu kenara koymayacağız lütfen. Bütün siyasetçi arkadaşlarımdan rica ediyorum. Bunlar bizi yüceltmez. Ona vurmak, onu hani böyle dışarıda hani küçük düşürücü hareketlerde bulunarak montajcı böyle bir yapı içerisine gelmek Türk milletini yüceltmez. Tayyip Erdoğan'ı küçülteyim, ona bir şeyler yapayım, ithamda bulunayım derken kendi milletimizi, devletimizi küçültüyoruz. Onun için bunu kabul etmemiz mümkün değil. Kıymetli kardeşim öyle söyleyeyim. Ve o örnekten de yola çıkarak hani hangi liderimizde olsun Allah'a şükür Amerika'nın karşısında da diğer şeylerin karşısında da dimdik durmuştur hamdolsun. Hele de son dönemde Sayın Cumhurbaşkanımızın o gün söylediğim gibi dik duruşuna teşekkür ediyoruz. Hep böyle durmasını istiyoruz. Ha dikleşmek devlet yönetimi açısından doğru bir şey olmayabilir.
İnşallah.
Şahıs olarak kindar olabilirsin, kin güdebilirsin, sevmeyebilirsin, hoşlanmayabilirsin ama devlet yöneten insanlar olarak devlet yönetiyorsan milletini düşünmek zorundasın. Milletin e, menfaatini düşünmek zorundasın. Onun için kıymetli kardeşim benim, burada hani ben Amerika'yı çok severim her zaman derim. Bizim NATO'da da yani böyle bir zirvede Allah'a şükür Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünü herkes gördü.
Evet, bize söylersiniz.
Türkiye'siz bir şey olmayacağını, son dönemde Avrupa Birliği dahi kendini savunacak hani bir e, ülkenin başta Türkiye'nin olduğunu, özellikle NATO'nun beyin, beyin ölümü gerçekleşti diyen Fransa'nın lideri Macron e, e, Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmek için, orada randevu almak için can attı. Anlatabiliyor muyum? Bunlar öyle küçümsenecek meseleler değil. İlşah kardeşim bak bunlar çok önemli meseleler. Onun için yani eski Türkiye yok derken eskiden hani Türkiye bu kadar şey değildi. Yani onu o anlamda değil. Yani gerçekten eski Türkiye derken çok önemli silahlar ürettik. Anlatabiliyor muyum? Sanayimiz gelişti. Savunma sanayimiz mükemmel bir noktaya geldi. E tabi işte eskiden oradaydık. Şimdi yirmi senede hele özellikle son on yılda çok çok ileri seviyelere geldik. Anlatabiliyor muyum? Ondan dolayı kıymetli kardeşim benim, e, NATO ben her zaman derim Yani işine geldiği zaman Türkiye'ye hep böyle şirin gözükme derdinde. Avrupa Birliği işine geldi mi bize şirin gözükme derdine girerler. Ama bizi yıllardır altmış seneyi geçmiş kapılarında oyalarlar. Bakın şu bulunduğumuz ülkede Ukrayna'da, Ukrayna şu an Avrupa Birliği serbest dolaşımını almış bir devlet. Daha şurada kaç yıllık mazisi var ya, kaç senelik mazisi var düşün. Ne mazisi var Ukrayna'nın Avrupa Birliği ile alakalı? Bir geçmişi dahi yok. Anlatabildim mi? Bunlar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden ayrılan bağımsız devletler topluluğu içerisinde olan bir ülkeden bahsediyoruz. Ama Avrupa Birliği bunlara serbest dolaşım verdi. Türkiye'nin hakkı olmasına rağmen altmış yıldır bunu vermedi. Kıymetli kardeşime söyleyeyim. Onun için bunlar iki yüzlüdür. Ben gene aynı lafımı tekrar ediyorum. Amerika bizim baş düşmanımızdır. Biden da gelmiştir Sayın Cumhurbaşkanımıza hürmet ederek, eğilerek ve ve orada bir sahne daha vardı. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Orada Sayın Cumhurbaşkanımızın duruşu belli ve Biden orada bir de e, Cumhurbaşkanımıza sarıldı. Anlatabiliyor muyum? Kendi sarıldı, kucakladı. He, Türkiye'nin bu önemini gösterir. Sadece de lidere duyduğu, ha Sayın Cumhurbaşkanımızı sevdiğini hiç söyleyemeyiz. Sevmiyor bile. Ondan adımız kadar eminiz. Ama o Türkiye'nin gücünü bildiği için Türkiye'nin de şu an başında Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımız var. Ha, ona Türkiye'nin gücünden dolayı böyle saygı duyup hani sıcaklık göstermeye başladı. Bunu da gösterecektir. Türkiye o önceki Türkiye değil, her yönüyle gelişmiş, kalkınmış bölgede süper güç olmuş Allah'ın izniyle ve dünyada süper güç olabilecek yapıya gelecek bir ülkedir. Bunu yani hükümet için hani konuşmuyorum. Hükümet bugün için vardır, siyasi gücü kullanan. Yarın başka bir hükümetimiz gelecektir. Gelmesi de lazımdır. Açık söylüyorum. Çünkü hani bir e, belli bir yıldan sonra e, insanlar hani bezginleşir. Anlatabiliyor muyum? Hizmette böyle pehlilleşir. Ama daha atak, daha böyle heyecan katıcı böyle bir şey, yönetim değişikliği geldiği zaman bunları da yaşamış oluruz. Onun için burada farklı şey de söylemek istemiyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. O e, hainlere demin ki seslendiğim gibi hainliklerine devam etsinler. Biz o hainleri çok iyi biliyoruz. O şerefsiz ve onursuzları, haysiyetsizleri çok iyi tanıyoruz, biliyoruz. Onların ağababalarını çok iyi biliyoruz. Onun için onların, affedersin, ağababalarının gücü yetmez bize. Şimdi zaten öne çıktılar. Eskiden maşa e, kullanıyorlar <laughs> ellerinde. Başka örgütler şunları bunlar üzerimize sarıyordu. Şimdi kendiler geliyor artık. Kendiler de bu saatten sonra saygı duyarak gelmeye başladılar. Ondan dolayı ben e, teşekkür ediyorum. E, saygılar sunuyorum, hürmet ediyorum. E, kalın sağlıcakla diyorum.
Çok teşekkür ederiz değerli zamanınızı ayırıp değerli bilgilerinizi paylaştığınız için. İnşallah vatanımız, halkımız birlik ve beraberlik içinde böl parçala yönet işte oyunlarına gelmeden ülkemize de başımızdaki rehberlerimize de reisimize de sahip çıkacaktır.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.
Sağ ol.